Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Teşkilat dizinin 4. bölümünden yeni kareler geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni haberlerle yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.